Ve bu bir milli iradeye yönelik ayaklanma hareketidir.
15 Temmuz'u 16 Temmuz'a bağlayan gece Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Marmaris'te kaldığı otele yapılan saldırıyı yönettiği iddia edilen Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda görevli Tümgeneral Gökhan Şahin Sönmezateş Muğla'ya getirildi. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Muğla Emniyet Müdürlüğü'ne getirilen Tümgeneral Sönmezateş, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildi. Darbe girişiminin olduğu 15 Temmuz Cuma gecesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Marmaris'te kaldığı otele yapılan saldırı ile ilgili Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda görevli Tümgeneral Gökhan Şahin Sönmezateş'in 3. helikopterden timlerin baskınını bizzat komuta ettiği iddia edilmişti.
Eyvallah.
Yaşanan saldırının ardından Sönmezateş Ankara Gölbaşı'nda yakalanarak gözaltına alınmıştı. Muğla'ya getirilen Sönmezateş'in buradaki ifadesinin ardından tekrar Ankara'ya götürülmesi bekleniyor.